Herkese merhaba. WebBrowser Games'ten ben Emre. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videoda bizler oyun oynamayacağız. Bir oyunun nasıl oynandığını göstereceğiz. Bu oyunun nasıl oynandığı Türkçe olarak yazmıyor. İngilizce olarak anlatıyor. Bu yüzden İngilizce bilmeyen arkadaşlara da yardımcı olmuş olacağız. Arkadaşlar, oyunun adı Pokemon Trading Card Game. Bu bir kart oyunu. Pokemon fanları için yapılmış özellikle. Pokemon'ları enerji kartlarıyla vesaire ve benzeri şeyleri kullanarak, kartlarla oynayarak, saldırı yaparak bu şekilde karşılıklı maç yapıp birbirinizle savaşabiliyorsunuz ve bir kazananı ve bir kaybedeni oluyor tabii ki de. Gelelim hemen oyun nasıl oynanıyor. Zaten şurada oyunun nasıl oynandığını izledikçe oyunun nasıl bir şey olduğunu, nasıl oynandığını, neye benzediğini anlamış olacaksınız. Arkadaşlar, öncelikle enerjiye gelelim. Enerji bir Pokemon'un yeteneğini kullanabilmemiz için gerekli olan şeydir. Yani enerjiniz yoksa bir Pokemon'u kullanamazsınız. Sadece boş boş durur orada. Bu yüzden enerji önemlidir. Tabi birçok enerji çeşidi vardır. Yani her Pokemon için her enerji kartını kullanamıyorsunuz. Birçok enerji kartı var. Ve şuradan
Hello there. Let's learn about energy. When we're finished, I'll give you a special prize. Here's an energy card. Click on it to see what type it is.
Gördüğünüz gibi şurada eğitmenimiz var. Tabi İngilizce, ben size Türkçe çevireceğim. Enerji kartlarını gösteriyor bize burada.
It's lightning energy.
Bu ışık enerjisi.
Here's another energy card. What kind do you think it is?
Ya yıldırım enerjisi daha doğrusu.
Go ahead and click on it. It's water energy.
Şurada gördüğünüz su enerjisi var.
There are 8 types of energy.
Ve gördüğünüz gibi 8 farklı enerji kartı varmış burada.
See if you can find the grass energy card in your hand.
Bu da grass, yani çimen enerjisi diyebiliriz.
Yes, indeed, that's grass energy. Now, which one is the fire energy? Yes, that's fire energy.
Ateş enerjisi de burada.
Now pick the psychic energy.
Psychic enerji de burada.
That's right. Next, find the fighting energy.
Bu da fighting enerji kartı, yani dövüşme becerisi.
Correct you are. Which one is the darkness energy?
Karanlık enerji burada.
Exactly.
Bu da metalik enerji oluyor arkadaşlar.
And last but not least, it's metal energy. That's all the energy types.
Bunlar enerji kartlarımız.
Let's move on.
Bu enerji kartlarını peki nasıl kullanacağız? Şu an bunları göstereceğiz.
Now let's see how Pokemon use energy to attack.
Örneğin
Click on the card to reveal a Pokemon.
ve Pokemon'umuzu şu an alırsak, evet, gördüğünüz gibi bir Totodile'ımız var elimizde.
It's Totodile. See this energy symbol? Pick the Energy card that matches the symbol.
Şurada gördüğünüz gibi hangi enerji gerektiği yazıyor. Totodile için su enerjisi gerekiyor.
You got it! Now I can use Totodile's Gnaw attack.
Gördüğünüz gibi bir enerji demek şunu kullanabilmek demek.
Here's Cyndaquil. Find the energy card that matches this symbol.
Örneğin Cyndaquil bir tane ateş enerjisi istiyor.
You're red hot.
Beat yeteneğini kullanmak için.
That's fire, all right. Now I can attack with Beat.
Ben bir enerji kartıyla bunu birleştirdiğimde Beat enerjisini kullanabiliyorum.
Here's Raichu. But wait, what's that special symbol? It doesn't seem to match any of the other symbols.
Evet, burada bir special sembol var. Gördüğünüz gibi bu hiçbir enerji kartıyla eşleşmiyor.
It's special. It's called colorless. Click the colorless energy symbol to move on.
Bunun anlamı herhangi bir enerji ile, herhangi bir enerji kartı ile bunu kullanabilirsiniz demek oluyor.
Colorless energy means any type of energy will do. Try playing the grass energy card to see it work.
Örneğin Grass enerji kartı kullan diyor ve Grass enerji kartı kullandığımızda gördüğünüz gibi bunun ilk yeteneğini kullanabiliyoruz.
Very good. Now Raichu has enough energy for its Iron Tail attack. Now play two energy that match these symbols for a really big attack.
Şu an iki tane yıldırım enerjisi diyor bunu da kullanabilmek için.
Good.
Ve iki tane yıldırım enerjisi seçiyoruz bu sefer.
By the way, in a real game, you only play one energy card at a time. For now, go ahead and play one more.
Ama gerçek oyunda şöyle bir şey diyor ki bir oyunda, yani biz bir sıramızda bir tane enerji kartı tek seçebiliyoruz. Yani gerçek oyunda şu an yaptığımız gibi iki tane ard arda enerji kartı seçemiyoruz.
Correct. Two lightning energy cards are attached. That means Raichu can attack with its Thunderbolt attack.
Gördüğünüz gibi iki tane enerji kartı oldu mu ikinci Thunderbolt saldırı gücünü de kullanabiliyoruz.
Well, that's all you need to know about energy for now. Good job.
Enerjiler bu kadardı. Anlamışsınızdır umarım. Hemen hızlıca Pokemon Evolution'a geçiyorum. Yani Pokemon'ların evrimine geçiyorum. Biliyorsunuz bir Pokemon sabit kalmıyor. Değişiyor sürekli yetenekleri. Yani gelişiyor bazı özel koşullarla birlikte. Bu şekilde Pokemon'ları geliştirip daha güçlü saldırılar yapabiliyoruz.
Totodile is a basic Pokemon.
Evet, şimdi girdik Pokemon Revolutions'lara.
Find where it says basic on the card and click on it.
Totodile örneğin şurada gördüğünüz gibi yazdığı gibi basic bir Pokemon, yani temel bir Pokemon.
Good eye. Which of these Pokemon is a stage 1?
Hiçbir evrimini tamamlamamış, daha ilk hali.
Click where it says stage 1.
Gördüğünüz gibi Stage 1 Croconaw, bu ise bizim ikinci evrimimiz.
Correct. Totodile starts out as a basic Pokemon. Click to discover its first stage of evolution.
Yani ilk Totodile evrimleştiğinde ilk olarak buna dönüşecek.
It evolves into Croconaw, a stage 1 Pokemon.
Tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi
Click to see its next evolution.
Croconaw'a dönüştü. Şuna tıklıyoruz ve sıradaki evrimimiz ise Feraligatr oluyor.
Aha! Feraligatr is its stage 2 evolution. When you start with a basic Pokemon, it has the potential to become stronger and more powerful.
Feraligatr. Gördüğünüz gibi gittikçe güçleniyor ve enerji ihtiyacı da ona göre artıyor tabii ki de.
Utterly fascinating. Now, let's look at another Pokemon. Click on the card to flip it over.
Şimdi başka bir Pokemon'un evrimine geçecek olursak.
That's By now, you can tell it's a basic Pokemon.
Gördüğünüz gibi Charmander. Bu basic Pokemon.
Charmander can evolve with one of these Stage 1 Pokemon.
Charmander ilk olarak Charmeleon'a dönüşüyor.
Which one evolves from Charmander? Right! Charmeleon is its Stage 1 evolution. Stage 1 means it's even more powerful.
Gördüğünüz gibi daha da güçleniyor yetenekleri.
Wartortle is another Stage 1 Pokemon.
Wartortle gördüğünüz gibi şurada
Click on the card behind Wartortle to find out which Pokemon it evolves from.
özel bir durumu ve 50'lik bir şeyi var.
Wartortle evolves from Squirtle.
Wartortle Squirtle'dan dönüşme.
Magnificent! Which of these Stage 2 Pokemon can Wartortle evolve into? There's a clue here.
Ya üçüncü evrimi de gördüğünüz gibi
Go ahead and pick the one that evolves from Wartortle.
şurada.
You're right. It's Blastoise. Wow!
Blastoise bizim üçüncü evrimimiz oluyor.
Aren't Pokemon evolutions interesting?
Evrim sıraları bu şekilde gördüğünüz gibi.
These three Pokemon are all part of the same evolution chain.
Örneğin gördüğünüz gibi şurada şu basic oluyor.
The chain starts with a basic Pokemon. That evolves into a Stage 1 Pokemon, and that then evolves into a Stage 2 Pokemon.
Ve biz bu yüzden evrim kısmımızı da anlamışsınızdır.
Typhlosion is a powerful Stage 2 Pokemon.
Sıradaki olaya geçelim.
Can we play it all by it?
Yani Training Card, Save the Game, Save the Day şu şekilde demek oluyor. Trainer kartlarımız var bizim arkadaşlar. Bunlar bize özel durumlarda özel güçler veriyor.
Well, hello there. You seem to have caught me in quite a predicament.
Bu özel güçleri hep birlikte göreceğiz hangisinin ne işe yaradığını.
I'm afraid Totodile and Pikachu are no match for Lucario.
Örneğin gördüğünüz gibi 50-60 canı olan bir Pokemon'umuz 50 zarar almış olsun.
Lucario is a Stage 1 Pokemon. Why don't we work together to get through this battle? I'll make it worth your while.
Bunu savaşa devam ettirmek bizim için kötü bir olay olur.
Now, my promising young trainer, I wonder, are you familiar with trainer cards?
Çünkü bir dahaki turda bizim bu Pokemon'umuz ölecektir.
If not, you certainly will be. Your whole hand is full of trainer cards.
Bu yüzden trainer kartlarımızdan özel durumları kullanacağız.
Look! Let's see them in action. Find the Pokeball trainer card and play it from your hand.
Örneğin Pokeball, elimizde Pokeball kartı bulunuyorsa bunu öne sürüyoruz.
That's the one. Notice Pokeball is an item card.
Ve bunu öne sürdükten sonra şurada bir
All trainer cards have a subtype, and Pokeball is a trainer item card.
paramız olacak.
Any card that deals with trainer cards or item cards can affect Pokeball. Pokeball lets us search through our deck for a Pokemon if we get heads on a coin toss. Feeling lucky? Why don't you flip the coin?
Ve parayı atıyoruz. Tura geldi.
All right, it's heads. I'll go ahead and find a Pokemon in the deck. Ah, here we are. It's Raichu, a Stage 1 Pokemon that evolves from Pikachu.
Ve şimdi başka bir şey kullanıyoruz ve bu sayede evrim geçirmemizi sağlıyor.
Go ahead and play Raichu now to evolve Pikachu.
Pikachu'ya Raichu olmalı sanırım.
All right! Since Totodile's heavily damaged, it might be good to get it out of the line of fire.
Şimdi Totodile zarar görmüşken gördüğünüz gibi Pokeball ile evrimleştirdik bir kartımızı.
Looks like you have another trainer card that can help Totodile and Raichu switch places.
Şimdi Totodile zarar görmüşken
Try playing the trainer card named Switch.
biz Totodile'ı savaştan çekip, yani şuradaki Pokemon'umuz savaşıyor, bunu savaştan çekip Switch, yani yer değiştirme yapabiliyoruz bu şekilde.
Good. Switch lets you swap the active Pokemon with one of your benched Pokemon. Whew, things are looking better Already. Now that Totodile's safe, maybe you can take a moment to try and heal it.
Gördüğünüz gibi yer değiştirme kartını kullanarak Totodile'ı güvenli bölgeye alıp Pikachu'yu öne sürdük.
See the Potion Trainer card? Go ahead and play it.
Ve şurada bir de Potion kartımız var. Bunun anlamı da can yeniliyor.
Potion lets you choose a Pokemon and heal 30 damage from that Pokemon.
30 damage bir Pokemon'dan yeniliyor.
In this case, let's choose Totodile since it's taken so much damage already.
Bunun da anlamı Totodile'ımız 60 yaşam puanının 50'si gitmişken biz şu an bunu Totodile için kullandığımızda geriye 20 puanı tek gitmiş olacak.
Way to go! That let you remove 3 damage counters from Totodile.
Yani yaşam puanı 40'a çıkmış oluyor.
Now back to Raichu. Did you notice the energy attached to it so far? If it gets one more lightning energy, you can use its Thunderbolt attack for 100 points of damage.
Thunderbolt atak 2 enerji istiyor gördüğünüz gibi.
That's a lot of damage.
Ama bizim bir enerjimiz var.
Looks like you don't have any energy cards in your hand, but you do have a trainer card called Energy Switch.
Şurada enerji switch kartı var. Bu da enerji değiştirmenizi, yani enerji çekmenizi alıyor.
Try playing the Energy Switch trainer card.
Şu şekilde oluyor arkadaşlar. Enerji switch kartına geldiğimiz zaman şuradan
Good. Now you can pick the energy card you want to move. Click the Lightning Energy card on Totodile to move it to Raichu.
gördüğünüz gibi enerji kartını alıp yerini değiştirebiliyoruz. Ve bu sayede iki enerjimiz olduğunda ikinci yeteneği, yani en çok zarar veren yeteneği kullanabiliyoruz.
Great! Now for the big finale. Go ahead and attack with Raichu's Thunderbolt attack.
Raichu'nun Thunderbolt atağını. Gördüğünüz gibi 100 vuruyor. 100 vurduğumuzda 90 yaşam puanı olan bir Pokemon anında öldü.
Wow, that knocked out Lucario in one attack.
Ve bu şekilde Pokemon'u öldürebiliyoruz.
Great job. That gives you just a taste of the exciting things to come when you're a Pokemon trainer. As you can see, your trainer cards are a very powerful way to use your skills.
Evet arkadaşlar, gelelim basic yeteneklerimizin sonuncusuna, yani savaşmaya. Ve geldik savaş bölümümüze. Savaş bölümümüz de bu şekilde oluyor.
It's a Pokemon battle. Let's reveal our Pokemon.
Pokemon savaşı. Örneğin
All right.
bakın bize Totodile var.
It's your Totodile against my Meowth.
Karşıda Meowth var.
And look, more Pokemon are on the bench for backup. Are you ready to battle? You go first. Looks like you can use Totodile's Gnaw attack.
Bir enerjimiz olduğu için Totodile'ın Gnaw atağını kullanabiliyoruz.
Click on Gnaw to start the attack.
Gnaw atağı ile şöyle tıkladığımızda Meowth'a 10 zarar veriyoruz.
Oh, that did 10 damage to Meowth. Luckily, Meowth has 60 hit points, or HP, so it'll take a few more attacks to knock out Meowth.
Ve Meowth 60 yaşam puanına sahipken 10'u gitti, 50'si kaldı demek oluyor bu.
Now it's my turn.
Şu an Meowth bize herhangi bir enerji kartıyla saldırıyor.
I attack with Meowth's Payday attack.
Evet. Day Payday atağını kullandım ya.
Ha! Your Totodile takes 10 damage. Oh, look! 2 energy attached means you can now use Totodile's Wave Splash attack.
Evet, iki enerji kartımız olduğunda nasıl savaşıyoruz diye gösterecek olursak Wave Splash denen atağımızı artık kullanabiliriz.
Try it out.
İki enerji kartı olduğumuzda birincisi su kartı, ikincisi herhangi bir kart. Gördüğünüz gibi bu sefer 20 hasar vermiş oluyoruz rakibimize.
Great! Meowth takes 20 more damage.
Bu sayede Meowth'ın 60 canından 30'unu götürmüş olduk ve 30 yaşam puanı kaldı.
Notice that 2 damage counters are used to show the 20 damage. Damage counters help you easily keep track of the damage done to each of the Pokemon. For my attack, I use Meowth's Dig Claws attack.
Bu sefer rakip de aynı şeyi yapıp bize Dig Claws'la, yani 20 yaşam puanımızı götürecek bir saldırıyla saldırdı.
Ha! Totodile takes 20 damage. Your turn again. Try to knock out my Pokemon before I knock out yours. If you do, you'll get a special reward.
Şimdi sıra tekrardan bizde. Şurada gördüğünüz gibi Wave Splash yeniden saldırıyorum 20 yaşam puanını götürmek için. Ve bir saldırımızda Meowth'ın 20 yaşam puanı daha gidiyor. Bu sayede 50 yaşam puanını götürüp sadece 10 yaşam puanının kalması sağlamışız.
I attack with Meowth's Dig Claws attack.
Aynı şekilde sıra Meowth'a geçti ve o da bize aynı saldırı yaptı. Ama şöyle bir durum var ki biz daha öndeyiz.
Now, you can choose either attack.
Yani saldırı olarak biz daha avantajlıyız. Çünkü biz önce saldırıyoruz ve 10 yaşam puanı kaldırdığında istediğimiz saldırı yapabiliyoruz. Örneğin Gnaw saldırısını yaptım ben. Ve Pokemon öldü.
You knocked out my Pokemon! Great job! You won your first battle!
Gördüğünüz gibi ilk savaşımız bu kadardı. Bunlar Pokemon oynayabilmek için bilmeniz gereken temel şeyler. Bunlarla oyun oynayabilirsiniz, götürebilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Eğer ki bu oyunu oynamak istiyorsanız kesinlikle Intermediate ve Advanced skill'leri, yani ileri düzeydeki yetenekleri ve güçleri, hangi Pokemon'un neye zaafı olduğunu, hangisinin neye karşı dayanıklı olduğunu, hangisiyle kolayca alt edebileceğiniz özel durumları, bunları öğrenmeniz gerek. Oyunu başlayabilmek için şu anki skill'ler yeterli. Ama dediğim gibi diğer skill'leri öğrenirseniz maçı kazanmak için büyük bir avantaj elde etmiş olursunuz rakibinize karşı. İlk basic skill'lerin tanımı bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz var ise oyunla ilgili yorum kısmında belirtebilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.